Umut var. Hoş geldin Umut. Beyler hemen size mağazaya geçeyim. Ofis eğlencesi. Oha. Ama çok maskeli melek işte bu yeni gelen şeyleri göstereceğim. Ant-Man, Marvel serisi full burada. Kratos, Lazer, Master Chef. Bir dakika, Master Chef mi? Master Chef. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ramen Şefi, Yıkar Geçer, Neşeli Figürler, Süper Berbat, Işıklı Kazma, işte Akım ve Dalga. Kanka bir hapishaneden kaçışı oynayalım biz ya. Nasıl bir şey acaba merak ettim. Anlatma bak, sürpriz olsun.
Kanka ben sana
Yok anlatma anlatma. Oyuna görürüm. Beyler yayında çok enerjim olamayacak. Basket antrenmanından geldim. Yayın o yüzden biraz geç oldu. Başım da biraz ağrıyor. Elimden geldiğince güzel bir yayın yapmaya çalışacağım. Oh. Bakayım yayında bildirim atmış mı? Bildirim atmadı herhalde, hala bildirim gelmedi. Neyse.
kanka boş mu yayın?
Hoş, bir dakika önce attım. Bildirim gelmiş. Birazdan gelir.
Oğlum kanka ya. Kanka biz silahlı tarafında olacağız, tamam mı? Silahlı silahsız taraf falan mı? Biz silahlı da olacağız.
Ben yanlış bilmiyorsam ben bu oyunu herhalde biliyorum. Bırak.
Nereden biliyor musun?
Arkadaşlarımla önce oynamıştım. Abi bu ne?
Ben de eskiden oynamıştım. Ben de gene eskiden oynamıştım da arkadaşlarımla falan.
Oyun çöktü resmen. Bu ne? Pırı.
Kanka biz nereye geçeceğiz biliyor musun? Bak biz duvar takımına geçeceğiz, tamam mı?
Yok ben guard'a geçtim.
Orada silahlar var.
Abi biliyorum silahların ne olduğunu. Ben hapishaneden kaçacağım.
Hemen kanka takım değiştir.
Abi hayır, ben haritanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ben hapishaneden kaçmak istiyorum.
Nasıl kaçacağız kanka, ben kaçamadım ya.
Gel öğreteyim. Bekle dur dur.
Ya buradan bir şey.
Abi hayır yapmayacağım diyorum. Yapmayacağım.
Tamam kanka. Tamam oğlum sus tamam.
Ya tamam bitir dedim ya. Aa, abartma sen de.
Aa evet geldi.
Lan vuruyor bunlar direkt. Lan bunlar vuruyor, beyinsiz mi?
Kanka ben burada yemekhane buldum. Kanka vurmasın.
Aptal mı bu?
Aptal ya. Geri zekalı. Bak şimdi var ya sana bir koyarım bir de melekler koyar ha.
Ha.
Kanka dikkatli ol kanka, dışarıdan sıçacak.
Koş koş. Kaç. Kaç kaç kaç.
Topuk. Don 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 don.
Yakalandık yakalandık.
Sıçtık sıçtık sıçtık. Kanka kaç. Kanka öldüm.
Abi bunlar direkt vuruyor bizi ya. Böyle olmaz ki. Gel gel, gizli yerden gideceğiz. Gel benimle.
Kanka
Gel gel, gizli yer. Bu her zaman daha iyidir. Gel gel gel. Daha.
ben de demin vuruyordum.
Eğil bak.
Sen nasıl orada? Oğlum sen nasıl orada?
Gel gel, eğil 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 eğil. Şurada bomba bak, şuraya bomba kurma yeri var.
Gel ben
Bak gel.
kanka şu kırmızılar var ya. Orada bekliyor abi.
Bana eğilip kalkıyor. Bana eğilip kalkıyor, dur. Silah var kanka. Silah var.
Kanka silah vermiyorlar ya. Niye silah vermiyor?
Ah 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 ah. Vuruyorlar. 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 Vuruyorlar vuruyorlar. İçeri gir. Aa!
Aa, neyse. Kanka, kanka tamam. Dur bekle, nerede biliyorum?
Bu ne abi? Abi bunlar çok şımarık ama bu ne abi ya?
Adam bravo vallahi ya.
Şöyle bir yerlerde gizli bir yer olsa. Abi bize bile bir yerden kaçmamız lazım ama oha ya. Yerine vuruyor ya. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ne yapıyorsun?
Kır burayı, kır.
Niye buraya nasıl kırılıyor oğlum bunlar böyle?
Aa geldiler. Aa!
Kanka bana öldüm bekle bekle. Kanka bunlar bak şeyle de öldürebiliriz ya. Böyle şeyle öldürebiliriz. Şeylerle işte la. Ben millet onlar da korkuyorlar bunlar.
Şimdi bunlar direkt
Kanka ya. Polisler çok ilgili çıktı. İlgili.
abi vurma ama ya. Vurma vurma ya.
Hayır hayır hayır. Kanka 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 kanka. Kanka gelmiyor.
Abi
Oğlum ya nasıl geç oldu iş ya.
küfür etme, yayındayım.
Tamam. İzleniyor ya.
Yok da abi birazdan gelecekler.
Kanka bir bizim izle. Kanka bir bizim izle. Kanka çocuğa vuruyor. Kanka kaç.
Dövdük de adam bizim ağzımıza ediyor.
Oğlum vuramam vuramam, hayır öldürdü beni ya.
Gel gel, kafeteryada bir tane şey var. Kafeteryada bir tane polis var. Bizimkiler eğilip kalkıyor, direkt kesek. Gitmiş.
Kanka Kanun, can için, anam, beben, deden, teyzem.
Kes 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 kes.
Kanka öldür öldür öldür. Allah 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 Allah.
Ah. Ben takım değiştireceğim seni. Sana silahlar vereceğim, sen sonra hırsıza geçeceğim. Ama öldürdüler beni.
Bekle kanka kanka. Kanka öldür.
Sen polise dönüyorsun. Sen bana silah falan ver. Ben bütün şeyleri keseyim.
Kanka ben tam polis
Aa, polis kestik. Polis kestik. Polis kestik.
Hayır hayır dur bir dakika. Şuna bak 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 bak.
Polis kestik biz.
Tamam ben değiştiriyorum bekle. Hayır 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 hayır. Kanka gel. Bak bak bak.
Hayır. Yardım et.
Kanka öldür.
Bende anahtar var. Bende anahtar var. Anahtar var. Bende anahtar var da nereden çıkacağız?
Kanka beni koru.
Nasıl koruyayım? Adam beni öldürecek. Aa! Aa! Aa!
Dur dur.
Hadi dönüş.
Evet evet. Artık hemen de oğlum işte. Giremiyorum.
Nasıl oldu? Ne yapacağız?
Ayak oluyor kanka. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağız?
Oğlum botlar nasıl kaçacak adamları? Ben iki tane kaçmıştım orada ya. Ama nasıl kaçtı bak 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 bak. 3 4 bak ya.
Silah ver silah. Hapishaneye gir diyor. Hapishaneye gir diyor.
Polis polis kanka polis hayır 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 hayır. Hayır ya polis ya.
Ya abi şu okyanus resmen buraya kill almak için gelmiş ya. Şımara bak. Oynamayı öğrenip de gelin ya.
Elimizde var ya bir şapkan var yani hepimiz yani.
Hapishaneden çıkma diyor. Hapishaneden çıkma.
Abi tamam abi abi.
Koşun! Aa!
Allah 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 Allah. Allah
Kestik kestik. Keseceğiz sana bir. Kaçıyor.
Allah Allah kanka. Yanıma bakıyor. Ben yanıma geldim.
Kesmemiz lazım bir tane.
Ya biz burayı nasıl kıracağız?
Abi bilmiyorum. Polis olmamız lazım onun için herhalde. Abi bu oyun böyle oynanmıyor ki.
Sen kanka sen geri zekalı Kupkuru var 1 1 1.
Lan vurmayın vurmayın. Kırmızı bölgedeyiz. Zaten vuramıyoruz. Deadpool bu oyunu oynamayı bilmiyor. Ben bunları banlarım bu arada. Bir kere daha yaparsak yeter ya. Bıktım IQ.
O adı ne ki?
Seni avlayanlar diye banlayabilirsin. Avlananlar diye. Bir kere daha küfür edersen ben de seni banlayacağım.
Gel lan gel.
Kaan geldi.
Kanka öldü mü?
Oyun sohbetine geç.
Kanka sen. Ben bunu nereden
Oyun sohbetine geç. Alo Kaan.
Sen Kratos almışsın. Sen çekiliş yapmıyor musun?
Lan ben yapmadım. Arkadaşım hediye etti bana bunu.
Ha.
Çektim kanka.
Çekilişi yapacağım.
Selamünaleyküm.
Hatta sırf sizin için dünyayı güzel her gün çıkıp giriyorum.
Kanka kır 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 kır. Alo Kaan. Sesimiz geliyor mu Kaan?
Geliyor Yiğido.
Tamam. Kanka benim adım Uğur.
Uğur çekilişimize katılabilirsin.
Adımı öyle koydum.
8.000 haber çekilişi var.
Sivas'ta yaşadığım için adımı Yiğit'e koydum.
Kupkuru yapıyor. Neyse. Beyler ben gider.
Kanka bu kapı kırılmaz gel ya.
Size iyi oyunlar.
Niye gittin?
Gel. Kanka maçtan çık ya. Bir sonraki maça gel. Kanka bunlar hiç güzel oynamıyorlar ya.
Kuzenlerim oynuyor. Kuzenlerim.
Bunlar çok şımarıklar ya.
Ha tamam hadi bay bay.
Maçtan çık kanka.
Ama Kupkuru. Bak kanka şöyle bir şey var bak.
Kanka lobi çek.
Bizi inşallah kandırmamışsındır.
Kırdık kırdık gel. Harbi kandırmadım.
Sadece Allah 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 Allah. Kanka bu arada kandırdıysan o gelen aboneleri millet kesinlikle
Öncelikle %90 maç aldı. Kaç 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 kaç.
Ya abi tam kandırırsam gel beni hesabımı vereceğim sana.
çıkar ve harbiden dislike atar.
Eğer kandırdıysam gel hesabımı vereceğim sana.
Kanka o çok iddialı oldu. Kanka o çok iddialı oldu. Dur oğlum.
Hayır çünkü doğruyu söylüyorum.
Tamam bak Yiğit sen de şahitsin.
Tamam.
Dur hatta seni arkadaş çekeyim ben kaybetmeyeyim.
Eğer bak kanka.
Sadece çekiliş olmazsa sadece böyle bir gün geç olur yapabilirsin. Yanlış olmazsa.
Aynen.
Kaan şimdi kanka şey söyle. Ne yap yani olay ne söyle ben şahit olurum her türlü.
Emir senin yayında senin gözünün önünde şeyi de gösterdim 800 papeli.
Ha kanka sen buna çekiliş yapamam mı diyorsun?
Gösterdim. Ama kanka bak şimdi kendini harcama bak.
Kaan sen buna çekiliş yapamam.
Harcamayacağım. Yıldız Asa geldi sizin için almadım, sırf çekiliş için almıyorum.
Efendim.
Kaan.
Kaan. Kaan selamünaleyküm.
Tam Kupkuru inandım. Efendim.
Aleykümselam.
Efendim.
Selamünaleyküm.
Kanka kim yani ne olacak? Şu an bana söyleyin. Yani iddia ne?
Kupkuru tam sana inandım. RV Kenzile midir nedir işte
Tamam.
Oğlum burayı nasıl çıkacağız?
özelden yazma şey yapalım.
Lan hain.
Alo.
Çıktı bizi çıkartmadın.
Kaan. Kaan.
Kanka gelin ya biz.
Yiğido bak tamam kanka sana.
RV kendine kanka özelden yazdığın şeyi yapalım tamam.
Kanka gel. Kanka aşağı gel. Aşağı gel oğlum, aşağı gel. Ne güzel burada.
Sen yayında mısın?
Bu arada Kupkuru sana da inandım kanka.
Tamam kanka.
16 Mart'ta falan artık event geldiğinde çekilişimizi bitiririz.
Kanka vallahi
Aha kanka ben yukarıya çıkıyorum.
Bay bay kanka.
kanka bak.
Sen hep dur diyor.
Kanka bir şey diyeceğim. Kanka bir çıkma. Bak çekiliş yapamazsam en fazla bir gün geç yapabilirim yani.
Ne diyorsun?
Yanlış anlama ya. Yapmayacağım değil.
Tamam o benim, tamam o benim.
Sadece yapamazsam bir gün geç yaparım sadece.
Tamam. Tamam kanka.
Kanka sen neredesin?
Bay bay.
Kanka neredesin? Aşağıda mısın?
Hapishanedeyim, hadi bay bay.
Oğlum nasıl sen hapishanedesin?
Adamlar öldürdü onu.
Haydi kanka ben çattayım şu an. Ben adamların yanına iniyorum kanka. Ben havadan iniyorum, ben havacıyım. Ananı ananı ananı. Kanka biz hapishaneden şu an tekrardan mı kaçmayı deneyeceğiz? Öldüğümüz için.
Bu şu an kaçmayı deniyoruz vallahi. Öldük biz. Bir tane adamla kaçmayı deniyoruz.
Kanka ben de öldüm, ben de öldüm. Geliyorum geliyorum ben de öldüm.
Tamam gel hızlı, biz kırıyoruz.
Bekle kanka.
Kırıyoruz. Ha kırdık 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 kırdık.
Kanka oraya kadar çok koyun. Geliyorum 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 geliyorum.
Biz gittik vallahi.
Kanka zaten öldüremez ya, bunlar geri zekalı ya. Ama kanka karşıdaki kanka
Ama kanka kanka
Berat Poyraz.
Berat Poyraz kim?
Kupkuru.
Efendim kanka.
Canlı yayında mısın?
Evet.
Evet kanka.
Evet.
Ha, tamam.
Ya kanka zaten karşıdaki takım çok şımarık ya.
Arena 3'te oynayalım mı?
Bir dakika kanka.
Kanka
Birazdan biz şu an 4-5 kişiyiz kanka. Arama üçlü giremeyiz. 4-5 kişiyiz.
4-5 kişi değiliz.
4-5 kişi.
3 kişiyiz.
Nasıl oğlum? Biz şu an 3 kişi miyiz?
Evet.
Ha doğru, tamam Kaan çıkmıştı değil mi gruptan?
Aynen. Gelin banka soymaya gidelim.
Tamam. Banka soyalım kanka. Aha kanka diskoya gidelim.
Oha aynen diskoya gidelim.
Yapalım. <laughs> Oğlum siz ya. Oğlum banka neredeydi lan?
Aa gel gel gel. İlk önce burayı soyak. Aa hırkız.
Kanka ben yapıyorum. Fazla ayarlamıyorum sen.
Tamam sen soy, ben parayı alacağım.
Hemen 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 hemen.
Hemen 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 hemen.
Kupkuru
Soy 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 soy.
Sen de katıl.
maçtan çıkıp ben de geleceğim.
Kanka ben aldım. 13 lira verdi bana.
Tamam kanka parayı ver, ben burada çok güzel harcayacak yerler biliyorum.
13.
Ben nasıl katılacağım?
Al. Bir dakika kanka. Al kanka verdim kanka. Ver. Bütün hepsini verdim.
Tamam hadi gel etrafı geziyoruz.
Ben de bir iki tane daha vardı verdim.
Allah polis var.
Kanka araç kanka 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 nereye kaçacağız?
Gel gel gel.
Gel. Kanka kaç kanka kanka ben kanka bankaya giriyorum.
Geliyorlar. Geliyorlar kaç.
Kanka ben bankada
Bankanın içine girmek için şey lazım.
konuşamıyorum.
Anahtar lazım.
Yo ben şu an bankanın içindeyim ama şey lazım ha şu. Ya şu zırhımı kaç tane altındaki.
Anahtar lazım işte. Gel gel.
Oğlum onu biz nereden bulacağız ya?
Polis öldürmemiz lazım.
Kanka tamam ya. Berat Poyraz oyundan çıkmış.
Giremiyor diye çıktı. Bizim silah bulmamız lazım ilk önce. Silahımızı almamız.
Oğlum biz birazdan... Kanka bizim yere gidelim ya. Tabanca bulduğumuz yer var.
İşte silah almaya gittim ben.
Aldın mı? Ha gel gel gel.
Aldım.
Ben de alıyorum kanka.
Gel. Aa, patlayıcı burada satılıyor.
Yukarıya çıkar kanka.
50 TL lazım.
Kanka 20'yi al. 20'yi al sen 20 diye.
O başka bir şey. Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Kanka gel yukarıya çıkar. Gel.
Aynen gel.
Ben çıkıyorum şu an.
Yukarıdan güzel bir yere gidelim, öyle yaparız.
Oo, elinde Deagle mı var lan? O nasıl şekil oğlum?
Elime deagle yok.
Kanka şeklin güzelmiş ha şey. Kanka burada planör var, alacak mısın sen?
Kanka gelemedim ki ben. Sen gidince ben gelemiyorum. Bekle geliyorum. Bekle biraz.
Gel birazdan. Ben de planör almayacağım yoksa. Kanka şuradaki çatıya geçecek ondan sonra.
Planörü al.
Oyun kovalıyor ya.
Fall damage var. Planörü al.
Aa, tamam ben aldım bir tanesini. Kanka bak şuradaki çatıya. İşaret atıyor. Allahu Ekber.
Tamam.
Gel. Şimdi kanka lan dur fazla gitti. Bak sonra da şuradakine.
Tamam atla.
Allahu Ekber. Kanka bizim şeyimiz şuraya girmek. Aa bak.
Nereye? Tamam hadi.
3, 2, 1. Allah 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 Allah. Kanka elinde düzgün silah var mı? Gerçi yok ki. Tabanca silah sayılır. Kanka gel şurada bir şey yapıyor. Start diyor.
Aldım. Şimdi soygun yap, soygun soygun soygun.
Tamam.
Öküz gibi kasa var burada.
Allah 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 Allah. Bas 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 bas.
Bu arada bir soygun yaptığında biz soygun yaptığımız adamlar bizim nereden soygun yaptığımızı görebiliyor yani o yüzden direkt kaçacağız.
Bas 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 Leyla ya bir daha mı gelecek Aa. Kanka ben 10 lira çektim.
Aldık al.
Ben 10 lira çektim.
26 TL'miz var. Tamam.
Kanka buz alayım mı? <laughs> Şaka dedim.
Hayır alma şu an, hiçbir şey alma.
Kanka senin kaç lira var şu an sende?
26.
Bende de 10 lira var.
Tamam ver ver ver. Kasaya gireceğiz.
Al şunları 36.
Tamam çok iyi. 36. Gel gel şu madene girelim, belki burada bir şey buluruz.
Kanka şu bak. Madem de bir şey çıkmıyor kanka ya.
Oha patlayıcı ay var.
Ama almayın.
Ama 150 TL çok pahalı.
Oğlum sakın alma lan. Aklını kaçırırsın alırsan.
Evet evet almam, alamıyorum zaten.
Kanka nereye gidelim biliyor musun? Aa bak şu. Ya oğlum şurada bakkal.
Gel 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 buraların yan... Oha silah yeri var. Silahçı var burada.
Oğlum biz niye silah boş ver kanka boş ver.
Silahları boş verdim, sadece bakıyorum.
Kanka mermileri çeksene, mermileri al, mermileri al, mermileri al, para parası mermiler.
Mermiler paralı değil mi?
Ben bir sürü tabanca kurşunu topladım.
Ben alamıyorum. Hepsini sen al. Ben alamıyorum. Sen alıyorsun.
Aa, ben şu arada alayım, hepsini alayım, alalım. Kanka vantuz alalım, yok ya, vantuz almayayım ben. Çok işe yarayıcı da almıyor. Kanka ben 1015 tane kurşunum oldu gel.
Tamam hadi yeter. Benim 216 tane. Sen bana verirsin hiç olmazsa. Gel buraya soyacağız.
Kanka gel ben Robix Store alıyorum. Ben aldım.
Tamam ben direkt soyacağım.
Peki. Oğlum bir tane mi varmış bunda?
Burada bir tane var. Burada zaten kafe.
Durma bir tane de ben alayım. Acaba sayacak mı?
Kanka hayır ben alayım ben. Full ben aldım. Tamam 51 TL.
Tamam.
Gel gel gel, patlayıcı almaya gidiyoruz.
Kaç lira? Koş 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 koş.
Araba var araba var. Gel.
Kanka ben süreyim.
Bin.
Çekil lan çekil oğlum. Sende para var.
Sen bin ya sen bin.
Sen önemli. Bir dakika.
Bin.
Biniyorum bir dakika. Binemiyorum lan. Binemiyorum.
Ha bindim tamam. Kanka eğer bize saldırırlarsa gebertirim bak.
Koş. Sıkıyorlar, koş.
Tamam dedi. Vallahi. Kanka
Hayır. Hayır, niye iniyorsun?
gel oğlum, ben bankaya geldim.
Abi bankaya niye giriyorsun? Daha patlayıcı almadık. Ne yapıyorsun? Ben kaçtım, hayatını kurtar.
Ay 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 öldüm.
Abi çok saçma bir şey yüzünden öldün sen. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki?
Kanka neyse burası boş boş. Burası boş. Ben burayı kırarım.
Patlayıcıyı aldım.
Kanka ben kırıp hemen senin yanına gelirim ya. Sıkıntı değil.
Tam ben yukarı, ben gene haya çıkıyorum.
Tamam. İnşallah bir tane gerizekalı burada da gelmemiştir.
Kanka bir tane polis öldürmemiz lazım ama hala kasaya girmek için.
Tamam.
Kasaya girmek kolay değil.
Ha, lan oğlum kanka ben şu an duvar kırıyorum ya.
Birileri daha ölür de inşallah yardım eder.
Kanka ben grup sohbetine çekeyim bunu.
Şurada bir tane polis var.
Grup sohbetine.
Tam bir polis kestim.
Oğlum.
Polis kestim. Polis kestim. Tam kanka ben diskodayım. Bir şu an disco. Kanka ben kasaya soyayım mı? Seni bekleyeyim hatta. Hayır. Kanka ben...
Kanka sen niye grup... Ben oyuna geçiş yaptırdım. Gruba yapayım mı? Gruba yapayım kanka.
Hayır, gruba gitmeyelim. Grupta konuşmayalım ya. Burayı iyi işte. Ben kanka bankayı...
Kanka herkes niye oynuyor?
Hayır. Ben bankayı aç.
Ben hala kırıyorum ben.
Kanka ben bankayı soymaya geldim.
Hala kırıyorum ben.
Tam ben bankayı soyuyorum.
Aa biri daha var yanımda, gel. Kanka gel beraber kıralım gel. Ama o bilmiyor, gel kır.
Ben orada değilim ki. Kanka ben bankayı patlatıyorum.
Patlat.
Açılıyor hadi.
Oğlum hala kırılmadı burası ya.
Patlayacak 10. Kaç? 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kanka hala kırılmadı.
Oo, patladı.
Kanka benimki hala kırılmadı.
Kanka ben kasayı açtım. Ben senin orayı açmadım ki. Şu an kasanın içi açılıyor.
Ne?
Ben şu an kasanın içine giriyorum.
Oğlum ekran paylaşımı yapamıyorum ya.
<gasps> Oy!
Gerçi Discord hediye.
Kasaları soyuyorum.
Oğlum sonra oğlum ben hala...
İçinde polis var burada.
Kanka biz nereye kıracağız? Biz duvarı mı kıracağız yoksa brick here mı kıracağız? Hangisini kıracağız? Ben direkt duvara saldırıyorum şu an. Ama bir şey yok.
Polis geldi, dur.
Alo.
Sus bir sus, polis geldi.
Ya kırılsana duvar ya.
Hala kırılmadı duvar ya. Üçüncüyüz kanka biz ya.
Dur bir abi, kasayı açmak üzereyim. Dur, kasayı açtım da polis bekliyor dibimde. Gidiyor gidiyor gidiyor. Tam soyuyorum kasayı.
Hala kanka ben duvar kırıyorum.
Ah.
Oğlum orada atlama hataydı ya. Bir hataydı koysa iyi olurdu.
Use lock. Abi burada bu para vermiyor bu arada. Use lock. Lock pink the open safe.
He?
Bir şey açıyorum ben ha.
Aç aç kanka onu aç. Aç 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 aç.
Ne?
Aç onu. Oğlum karşı takım full değilse girerim ben oraya. Ben hiç bunlarla uğraşamam, ben karşı takıma giriyorum kanka.
Kanka banka kapandı. Ben hiçbir şey alamadım ben.
Nasıl?
Harbi burada bir şey yok ki. Bankaya boşuna girdik biz.
Banka boş. Nasıl?
He, bankada bir şey yoktu.
Kanka burada şu an kimse yok benim olduğum yerde. Ben boşum da. Ben şu öbür team'e girmek istiyorum ya. Bu arada ben sana silah getirebilirim. Kanka girdim girdim girdim, bekle. 3 kişi gibi şu an. Hemen kanka sana patlayıcı bomba da getirebilirim. Her şeyi getirebilirim. Alo.
Hayır! Ne işe, bankada ne işe yaradığını anladım.
Ne?
Ha yok. O değil, o değilmiş.
Ne oğlum söyle. Ha. Saçma saçma şeyler ya.
Ya gel çıkalım, bu çok kötü şeymiş ya.
Oğlum çıkalım diyorum la, ben senin yanında.
Neyse beyler, güzel bir yön olmuştur. İyi eğlenceler, iyi günler, bay bay.